Aa, sen daha giyinmedin mi? Şimdiye kadar hazır olmalıydın.
Bu giyinmek değil mi? Açıkta bir ayıbımız yok ya, bunlar da elbise.
<laughs> Evet ama beyefendi en şık smokinini giydi.
Ne karın ağrısı giyerse giysin, ben böyle gideceğim.
Aa, doğru etmiyorsun. Senin küçük düşmeni istemem. Karıların hepsi donanma çiçeği gibi pırıl pırıldır şimdi hasbalar, ya!
Üzülme be anam, onların dışıysa bizim de yüreğimiz pırıl pırıl, beğenmeyen küçük oğlunu almasın.
<laughs> Bak bu doğru işte.
Hoş geldiniz.
Çok inatçı keçisin, doğru dürüst giyinseydin ne olurdu sanki? Hele şu köylü beşi bir yerde...
Boş versene sen be! Bu her zaman para be! O karıların mücevherlerinin hepsi madiden sahte! Bizimki hükümet garantili halis Osmanlı altını.
Aa, bir yanlışlık olacak galiba.
Ne yanlışlığı cici?
Kendi aramızda bir partiydi bu, kıyafet balosu değil.
Aa, ayol ben de onun için normal kılığımla geldim ya, ama bakıyorum kıyafet balosu gibi rötuş giyinen sizlersiniz.
Naciye kendine gel!
Aa, ölümü öp sinirlenme kocacığım!
Ne içersiniz hanımefendi?
Ay, bana hanımefendi dedi! Duydun mu kocacığım? Neniz var?
Şampanya, viski...
Öyle kıllı kışlı içkilerden çakmam! <laughs> Sen patlat bir ikramiyeli gazoz, belki de araba çıkar!
Mahsus mu yapıyorsun Naciye, ayıp!
Ölümü öp sinirlenme kocacığım!
Ah, sinirlenme tabii Murat, kızcağızın kabahati yok. Hapishaneden alınan gelin bu kadar olur.
Eksik söyledin anam babam, bari namımızı tam teşerrüf ettirin misafirlerinize de beni doğru tanısınlar. Efendim, bendeniz anladınız mı, çok bir hüzünlü bir bahar gününde Kasımpaşa'nın ekstra manzaralı bir yerinde doğmuş garip bir kızım. Anamı tramvay çiğnemiş. Babam sırtından yediği üç kurşunla o biçim olunca tabii, biz hem yetim hem öksüz büyüyüp gitmişiz. Felek bakmış bu kadar çile az, bir de iftira çakmış alnımıza. Tak! Düşmüşüz kodese. İdamı beklerken anladın mı, kısmetin yolu şaşmış, evlenmişiz.
Naciye, saçmalıyorsun!
Aa, ölümü hep sinirlenme kocacığım!
Senin bu yaptığına utanmazlık derler, beni rezil ettin, perişan ettin, iki paralık ettin!
Onlar başladı önce, lafı sokuşturup beni bozmak isteyince ben de açtım ağzımı tabii.
Ne olursa olsun sesini çıkarmamalıydın. Konuşup Kasımpaşa ağzını açman şart mıydı? Onların kimler olduğunu biliyor musun? Biri Prenses Şehnuvaz hanımefendinin kerimesi, biri Çeşmelizadelerden...
Orada dur bakalım! Bana ne, kimlerse kimler be, biz de çamaşırcı Hanife'nin kızıyız. Evet, çamaşırcı Hanife'nin kızıyız ama ne yaptım seni rezil edecek?
Daha ne yapacaksın?
Namusuna toz mu kondurdum? Öteki karılar gibi başka heriflere kaş göz mü sarkıttım? Erkeklerin kolunda dans polemiyle aşraf işne mi yaptım?
Ama haklısın. Sizlere boyalı parlak elbiseli madiden kadınlar lazım. Yalan dolan lazım. Bizim özümüz sütlü anam, biz para çocuğu değiliz. Ah, ölüsü kandilli Naciye! Sevdik kabahat oldu, kocacım diye seni bağrımıza bastık ayıp oldu. Yandım ulan, yandım! Ah!
Saçmalıyorsun Naciye, fazla konuşuyorsun!
Laf adamı gümrük var yani!
Kafamı kızdırıyorsun ama!
Kızarsan ne olur be, ateş olsan cürmü!
Çık dışarı yoksa katil olacağım!
Keşke olabilsen, erkekçe bir iş yapabilsen keşke! Kurtulurdum bu acılardan, alay edilmekten, küçük görünmekten bıktım artık, ben de insanım be!
İnsansan, bıktınsa çağırayım avukatı, anlaşıp boşanalım.
Hayır! Ölürüm ama boşanmam! Döv, söv, küfret ama ayrılma benden! Hatta ziyanı yok, alay et, küçük gör! Sevdim seni be ya, anlamıyor musun, sevdim seni! Hayatımda ilk defa bir erkekten tokat yedim, bir başkası olsa delik deşikti şimdi! Ama sana kocacığım dedim bir kere, bağlandım, sevdalanmak kabahat mi yani, günah mı? Kıyma bana Murad'ım, gidiyorum, dönüyorum mahalleme! Ama Allah aşkına boşama beni! Uzaktan da olsa kocam diyeyim sana razıyım!